Kekik suyunu mu unuttun usta?
Aynen.
Kekik suyuna devam. Fazla verme, yakmasın kekik suyu. Bu orada sıkıştırılmış. Bu güzel abi. Toplamış bu sıkıştırmayla.
Bu adam olabilecek gibi sanki.
Evet. Fazla çamdan bal almaya kalkmışsın.
Değil mi?
Arıyı bitirmişsin abi. Biraz az alsaydın.
Ya bitecek arılar bunlar sen. Ne kadar şey yapsa buna ilaç vermedik değil mi?
Yani dura dura, dura biteceğine ona kekik suyu koymadın abi.
Aynen. <laughs>
Tamam.
Böyle olsa bir de ilacı vereceksin.
Bu, bu maşallah baskın biraz.
Aynen.
Ver, ver kekik suyunu.
Verdim suyu.
Gül suyu mu, kekik suyu mu artık? Her neyse. Biz biliyoruz onu diyeceğim.
Hiç fazla verdim mi? Arıyı öldürüyor bu da.
Fazla abartmamak lazım.
Aynen. Ah!
<laughs> Fazla koku verdin ondan. İçeri mi girmiş be?
Aynen.
Sen şu keki ver bir kapat.
Buradan kaçak mı yapıyorlardır?
Evet, sonbahar bakımları. Kekik suyunu fazla döküyorsun değil.
Yapma ya. <laughs>
Biraz az. Dünyanın parası o.
Değil mi? Oo, bu gitmiş.
Bu arı gitmiş abi.
Silkilecek arı da.
Silkilecek arı mı? Adam olacak arı mı? Orada yok. Ötekinde yavru var mı?
Yavru sahası açık, ana orada da.
Adam olması için çok uğraşılması lazım.
Kaldırılacak arı ya buna. Kekik yine.
Yerden yukarı doğru koysan keki. Tabii dipten.
Sonra mı? Şey.
Hatta ona kek koymak bile. Arıyı geri çekersin abi. Kapının ağzına koy şeyi, savunmayı orada yapsın.
Ha.
Şimdi bütün arı oraya toplanacak, yağmalanır o. Onu öne alacaksın. Ön tarafa. Ha, orası da olur.
Şöyle dursun.
Mustafa koymaya gerek yok. Zaten bu kalkacak ya.
Ona, onun üstüne taş mı koyacaksın? Ona bir işaret koy bence.
Aynen aynen.
Yani o birleştirilecek arı.
Bakımlarını yapalım bakalım.
Bir sıradan bakım olsun. Bizim bir arkadaş var, gül suyu veriyor.
<laughs> Aa, o da, o da kokulu ya.
Tamam.
Kokusuyla yapıyor zaten bu işi.
Şeyin yüzünde enjektör iğnesi mi var bunun içinde?
Evet.
Hassas ölçüler için.
Aynen. Ya işte bu arının bir...
Evet, çamda üç çıtaya düşen arılara sonbahar bakımları yapılıyor. Birer kilo kek ve kekik.
Maşallah.
Kekik suyu damlatılıyor. Varava için kekik yağı.
Öbürkünde bir şey yok. Uçta da bir şey yok. Önceki o bıraktığımız şey bu. İşte.
Evet.
Buna da biraz koymuş ama
Yavru var el ortası kadar.
bal bal getirmiş biraz da.
Hmm.
Yavru işte tam kesmemiş herhalde.
Ana orada.
Hmm, atıyor.
Sonbahar bakımları.
Ne diyeyim çıkacağız dayı?
Yok, onu medya şey yapmayız. Bu <laughs> uygulama. Arı sıkıştırma. Arıya gelirse öldürüyordur kesin.
Aynen. Pişiriyor arıyı ya. Kararıyor anda.
Kış bakımı mı dayı bu?
Aynen.